Arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Life World'de kendi karakterimi yaptım. Kendi evimi yaptım. Hem evimi gezeceğiz hem de bu hediyeleri açacağız. Ben yanlışlıkla üç tanesi açtım ve içinden katlanabilir telefon çıktı. Bak daha yakından bakın şu. Gördünüz mü, katlanıyor. Toca Boca oyunda bunu da eklemiş ve bana çok güzel bir uyan bir kıyafet var. Ama ben bunu giymeyeceğim şu anda. Yani bu bunlar var. Gördüğünüz gibi kamera. Şimdi evimi gezmeye başladım. <sighs> Toca Boca bu ne? Bu ne? Toca Life World döverim seni. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ne saçma bir gözlük çıktı. Git bunu Queen'e ver ya. Ne saçma şeyler bu. Allah, bir de bana bebekçesi veriyorlar ya. Karşı ben kız değilim. Şunu Allah artık. Uyan. Ben kız değilim. Bunu gidip buraya koyacağım. Evet, benim odama geçiyoruz. Benim odam birazcık dağınık, evet. Ama şu posterlerle yaptığım şey nasıl? Direkt iki bin yirmi üç yazıyor. Bakın. Fazla güzel bir yıl olduğu söylenemez ama olsun. Burada hediyeden bir başka hediyeden çıkan marul adam kostümümüz var. Marul adam kostümü. <laughs> Bu ne oğlum? <coughs> Bu ne oğlum? Ne kadar saçma bir şey bu. Neden böyle bir şey ekledin Toca Boca oyuna ya? En son oyuna gelmediğimde ben en son oyunu bırakmıştım. Çünkü saçma sapan bir uygulama indireceğim için şeyi silmiştim ve bir süredir de oyuna girmiyordum. Toca Boca oyunda bayağı bir harita, bayağı bir şey eklemiş. Bu gördüğünüz gibi birime, birisi evimi soymaya çalışamaz çünkü cüzdanım burada. Evet. Burada laptopum var. Laptop. Şunu Şunu atamıyoruz mu çöpe ya? Heh. Burada iPad'im var. Çıt çıt çıt. Bak. Burada video düzenlerimi yapıyorum. Şaka la şaka. Şaka la şaka. Bak burada bir şapka var. Oh yeah. Yeah. Boş yapmayı keselim.
Ve burada yemek yapamadığım için tarifler var. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey eklenmiş, tarif eklenmiş. Ama benim en çok sevdiğim şu. Oyuna ilk gelenler için Toca Boca artık dokuz tane hediye veriyor. Gördüğünüz gibi ben açtım. İçinden bu katlanabilir telefon çıktı. İnşallah her şey herkese çıkar. Harika çünkü bu. Evet, burada mutfağımız var. Bakın şurada bıçak seti var. İntihar etmek isteyenlere. Üf. Evet, burada çatal bıçak seti. Burada da tabaklar var. Burada bardaklar ve bilmem neler var işte. Burada yemek yiyoruz. Burada da balkon var. Üf. Lan! Gece oldu. <laughs> Yani işte böyle dağınık toplu değil. Ve hazır mısınız? Tak. Az önce olanları görmedim. Bu ne? Ha bak bu videolarda kullanırım. Bu güzel. Aa. Toga parfüm için temiz güzel parfüm için teşekkürler de sen bana kirli mi de? Burada A artı ve P eksi var. Şöyle koy. İnşallah yanlışlıkla çöp atmam. Bu kadar. Hediyelerimizi açtık. Ama size oyunu gezdireceğim. Marul adam kostümü bile. <laughs> Toca Boca senin ben yapacağım işe. Allah bir insan niye oyuna marul adam kostümü getirir? Evet, katlanabilir telefonumuz ve kameramızı alıyoruz. Kameramızı aldık. Abicim çok güzel uyuyor bana ya. Bakar mısınız? Bu. Alo? Alo? Atlamaz. <laughs> Neyse kameramızı alıp gidiyoruz. Gidince görüşürüz. Evet, geldik. Ve bakar mısınız? Buraya böyle bir yer eklenmiş. Ve buraya da ev yapılabiliyor. Görüyor musunuz? Bakın bir tane ev kurar ben hemen şuraya. Ya vazgeçtim. Zaten benim evim var da gördüğünüz gibi çok saçma. Yani bir değişiklik olmuş burada. Buralar zaten normal.
Gördüğünüz gibi. Yengeç burger. <laughs> Arkadaşlar, bu arada benim bir koleksiyonum vardı. Şunu görüyor musunuz mu? Bak şu hayvancık. Ağacın. Heh, şu. İşte onlardan bir sürü bende. Bir sürü evde bir sürü vardı. Ama hepsi de Toca Boca oyundan sildi. Bak. Ama gene tabii ki elimden geldiğince bulmaya çalışacağım. Mesela şu sahil kapısı basın. Evet arkadaşlar, geldik ve ben burayı ilk defa görüyorum. Kış günü dondurma mı yenir Allah aşkına ya? Kışa girdik biliyorsunuz. Çocuk musun sen mi yaptın? Çocuk bunu sen mi yaptın? Evet abi. Bak sana yer. Ah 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 ah. Al al sana kumdan kale al. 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 Su fışkırtı. Fışt fışt fışt. Adama su fışkırtacağım. Lan ne yapıyorsun sen? Raptor. Abi dondurma ver abi, ölüyorum abi. Ben sana dondurma dedim, bunu verilir. Allah Allah. Martı'ya bineceğim. De tıkı tıkı tıkı. Bu martı uçmuyor. Ne yapacağım la ben? Abiye çiçek vereyim, belki işe yarar. Dur şöyle. Abi dur, bu işi konuşarak çözebiliriz. Al sana çiçek. Bu çiçeği al. Allah. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben dalıyorum. Kuluk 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 kuluk. Aha harita. Bu ne be? Harita buldum ben. Ne oluyor? Bu neyin haritası arkadaşlar? Vallahi hiç bilmiyorum. Aha. Arkadaşlar bu şey değil mi? Üç dur. Dur ben bu gizemi çözerim. Harita tam buraya göster. Buz adam, buz adam. <laughs> Beyzbol sopası var mı abi?
Neyse oyunda yaz. Hava kapalı ama akıllım. Baya bindim, yürü bakalım. Dur lan, tek kale maç yapak. Gel gel. Abla gel, seni tokatlayacağım gel. Evet abla kaleye geçti. Abla. Evet maçın son saniyeleri çok heyecanlı. Çınar vurursa gol olur. Evet. Evet ve ve evet ve vurdu. Evet. Ablamız topu ani bir hareketle tuttu. Bu yüzden maç eşit eşit ama daha bitmedi. Bu sefer de ablamız pas atacak. Bakalım top ne kadar uzağa gidecek veya ne kadar yakına gidecek. İzliyoruz. Çınar kaleci merdivene vurursa gol olur. Ablamız ablamız vurdu ve top isabetten geri geldi. Top delirmiş durumda ve tam elle yakaladı Çınar. Son olarak maçın eşit saniyeleri. O yüzden maç devam diye sürüyor. Evet, Çınar'dan ani bir hareket. Çınar, Çınar topa vuruyor ve gol oluyor. <coughs> Lan biz ne yapıyoruz oğlum? Abla teşekkür ederim benimle maç yaptığın için de. Oğlum biz en son harita bulacaktık. Nereden çıktı bu futbol? Top görünce dayanamıyorum. Olmi. La dolandırıldık la. Arkadaşlar olmadı. Olmuyor arkadaşlar. Tüh, yalanmış. Oh. Arkadaş kafayı da vurduk. Abi hot dog kaç para? Pişirmeden hot dog mu satılır abi ya? Bak şöyle alacaksın. Bu sosisi buraya takacaksın. Ben yaptım bu arada, parasını vermeyeceğim.
Sağ ol abi. Kafanı kaşra. Hoppa. Abla bunu da tutarsa sağ helal derim. Ve ve maç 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 maç. Smaç smaç smaç. Abla ben bu işi bırakıyorum. Şu gözlüğü de çöpe atasım geldi ya. Ben gidiyorum arkadaş. Abla bende yetenek çıktı. Beyefendi yalnız oradan çıkamıyor. Ya hadi la. O, o. Sağ ol hanımefendi. Hanımefendi kim demiş erkekler yüzük takmaz diye. Bu ne? Ee, yalnız o kızlar için. Yo, ananaslı yüzük bu. Al şunu. Puh. Beyefendi o iki milyon dolar. Ne? Rab. Kaç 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 kaç. Kaç la kaç la kaç la kaç la. Evet arkadaşlar. Geldik ve böylece ben topu da cepledim bu arada. <coughs> Arkadaşlar değişiklik yapıyorum. Bakın sakın gözlerinizi kapatın. Tamam. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hangisi F eksi? Hangisi A artı? Evet. Eğer bu diyorsan, şu an bu diyorsan abone ol. Eğer bu diyorsan like at. Hadi bekliyorum. Tık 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 tık. Bu sorunun cevabını öğrenmek istiyorsanız hadi like atıp abone olun. Olmazsanız göstermem vallahi. Evet ve bu F eksiydi. Yani abone olanlar abone olanlar doğru bildi. Ben size hangisi F eksi dedim. Hangisi A artı demedim ki. Evet arkadaşlar atıyoruz. Hop A artı. Hop F eksi. Kamerayı da bırakak şöyle. Tripodla. Tamam. Oğlum çok güzel lan bu telefon. Neyse arkadaşlar ben yatıyorum, hadi bay bay. Azıcık son model telefonumla oynayayım.
Tamam. Bakın. Son model telefonumla oynuyorum. Hoş geldin iki bin yirmi üç. Keşke gelmeseydi. Deprem oldu. Bakın. Allah. Katlanan telefon. Bunun modeli neydi? Unuttum da ben. Samsung R iki bir şey bir şeydi ama diğeri telefonumla eski telefonum var. Evet. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Like at, abone ol. Bunlar en önemli şeyler. Ben şu kıyafetimi en sevdiğim kıyafetim olarak dolabıma koyuyorum. Şöyle. Tamam. Oldu. Like at, abone ol. Şöyle. Hop. Tamam. Ben televizyon istiyorum burada. Hadi bye.